Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlar. Kova burcuna özel Ekim ayı bakımı yapıyoruz. Bakalım Ekim ayında neleriniz var? Hazırsanız başlayacağız. Şöyle bir kaldıralım. Şöyle bir gösterelim. Bir yanda böyle bir temizlenen enerji var. Bir yanda halen kafa dağınıklığın devam ediyor gibi. Çok fazla belki düşünsel anlamda yorgunlukların söz konusu olabilir. Bakın burada yine kendi üzerinizde çıkmış. Yani şu görüntü sizin hani çok çabaladığınız, yoğun bir çaba gösterdiğiniz bir şeyi gösteriyor diyelim. Bir şeye çok fazla anlamda derinden yani derinden düşünme evresindesiniz. Ona rağmen böyle gene kendi üzerinizde çıkmışsınız. Ve burada bir kalp var. Bu aşağı düştü düşecek gibi. Şimdi duygusal anlamda hırpalandığını hissediyor olabilirsin. Bir karmaşa, bir kaos var. Kaybetmek istemediğin şeyler de var. O kaosa rağmen, karmaşaya rağmen, sıkıntılara rağmen kaybetmek istemediğin, ilerletmeye çalıştığın şeyler de var. Onu söyleyelim. O kalp hani arkasından koşturduğunuz bir şey. Aslında sizde olan, sizde olması gereken, sizin yaşadığınız, sizin yaptığınız bir takım şeylerin hani kaybını görmek istemiyorsunuz. Zararda olmak istemiyorsunuz. Ama kalp de hani düşecek gibi değil buradan. Belki sizin çok korku, endişe yaptığınız şeyler var. Bu açıdan belki rahat davranmanız gerekecek. Yine tabii bu böyle bir şekil olarak çıktı da kafa yapısı olarak da çıktı. Belki birazcık kafa yapıları değişiyor. Bunu da söyleyebiliriz. Y, E, F, T, R harfi olan bir kişiyle, her H harfi de var. Bir kişiyle böyle bir şeyler ortada asılı kalmış. Birazcık detaylandırmak istiyorsun, konuşmak istiyorsun. Yani olayı böyle tam anlamıyla çözmeye çalışıyorsun. Ortak projeler olabilir bunlar. Ortak çalışma isteği ya da işte bir kişiyle böyle anlaşma isteği. Bu süreçler tamamlanacak diye hissettim. Ve bir hani böyle sapan olur ya, öyle bir şey tutuyorsunuz. Yani uzağa fırlatmak istediğin bir şey var gibi elinde. Hedeflerinizi çok iyi belirlediğiniz bir Kasım ayı gibi. Pardon, Ekim ayı gibi. Bir Ekim ayı gibi çıktı. Yani hedefini 12'den vuracağını söyleyebiliriz. 3 rakamları var. Yani Ekim ayının üçlü günlerine denk gelecek olabilir. 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi zamanlarda hem bazı durumları etkinleştireceğim hem de hedefi 12'den vuracağınızı söyleyebiliriz.
Kalp yoran enerjiler çıkıyor. Kafa karıştıran, kaos yaratan enerjiler çıkıyor. Onun yerine bambaşka temiz bir enerji giriyor. Uzakta bağlantı kurmaya çalıştığın bir durum var. Bağlantılar zayıf kaldı diyorsanız onun kuvvetlenebileceğini, o bağların kurulabileceğini, tekrardan bir toparlanma süreci yaşanabileceğini söyleyelim. Şu temiz olmak, arınmak, bakın temizlenmek, yakında gerçekleşecek iyi bir döneme hazırlanmak, değişiklik yapmak anlamını taşıyor. Zaten hani böyle evet bazı şeyleri belki göze alıyorsun, alamıyorsun ama belki kaybettiğin şeylerin sonucunda yani ortalığı silip süpürecek bir belki bir değişim var, belki bir yıkım var. Doğada da olaylar bu şekilde hani işliyor. Bir yıkım ardından gerçekleşecek bir uyanış oluyor her zaman. İşte bu uyanışı yakalayabileceğin bir dönemdesin. Çoğu yani rahatlama demek yani bu taraf. Rahatlama. Yani nedensiz sıkıntılar da yaşıyor olabilirsiniz. Birazcık yolculuk yapmak da var bakın yukarı doğru. Evet, her şey aslında şu alt tabakta bitiyor. Çünkü buranın içi komple buraya fışkırdı. Buraya geldi yani. Niyetler tutulsun. Çok güzel, tertemiz, hızlı akış, seni yormayacak, seni bekletmeyecek bir takım çalışmalar, bir takım durumlar var. Bir makas etkisi var şurada. Şimdi bitirmek zorunda olduğun, kesip atmak zorunda olduğun bir şey var. Belki de unutmak, yani çare olarak unutmak değil. Burada o kesip atacağın şeye karşılık olarak 6 rakamı geldi. Özellikle ilişkisel bir çaba ya da ortak bir çaba sonlandırmak isteyecek olabilirsiniz. Ya da işte iki kişinin birbirine verilen o söz, bir ahit gibi bir söz gibi sanki bundan dönülecek de olabilir ama hani sizin canınızı yakmayacak ya da sizin istemediğiniz bir şey zaten. Yani evet öncesinde belki tamamdı, okeydi ama sonrasında fikir değişti. Ve siz artık bunu böyle kabul etmiyorsunuz. Gidişatı beğenmiyorsun, süreçten verim alamıyorsun. Burada bir kesip atma enerjisi var. Yine o ince bir uzun ipliğin üzerine gelmiş o makas etkisi. Bir kurdele kesimi gibi de hissettim. Bir başlangıç enerjisi tekrardan doğacak gibi. Yine tabii nikah falan olabilir mi? Olur. Yeni bir yerin açılışı olabilir mi? Evet.
Şimdi kafanızda yankılanan bir sürü ses var. Bazılarını keseceksin, onu söyleyelim. Gerekli gereksiz bütün her şeyi düşünmek ya da yanlış şeylere odaklanmaktan dolayı zihinsel karışıklıklar, düşünsel karışıklıklar var olabilir. Geçmişteki bir şeyi özlemle anma haliniz var. Nostaljik, yani nostalji tadında bir Ekim ayı sizi bekliyor. Duygusal kararlarla yola çıkacaksın. Ve yani burada hani şunun şeyini yapmak istemiyorum. Mantık bir devre dışı kalacak, duygular ön planda olacak ya da işte akılla mantık, pardon, mantığınızla işte aşkınız arasında kalacaksınız falan değil. Her şeyi yeterince bütün doğallığıyla, içtenliğinizle yaşayacaksınız. Duygusal olarak güzel kararlar geliyor. Bu mantığın ve aklın devre dışı kalacağı anlamını taşımıyor. Güzel, mantıklı duygusallıklar yaşanacak ya da yaşanmak isteniyor olabilir. İki tarafında bakın bu şekilde kararları geliyor. Yani duygusal olma, duygusal bağlanma anlamını taşıyor. Ya da birazcık daha böyle şeylere yönelme.
Bunlar da biraz tat arama halin söz konusu. Bunu da söyleyelim. Tabii ideallerinize yaklaşacağınız bir dönem ve işte kupalar hep kaldırılmış. Kupalar kaldırıldığına göre başarıların hani ardı arkası kesilmeyecek diyelim. Evet, yani biraz burada aşk ön planda çıktı. Tabii ki maddesel kapıların, maddesel dünyanızın kapıları da açılıyor. Seni ölü gibi hissettiren, hayatına sıkıcılık veren her neyse, yani renk katma çaban var. Belki madden, belki duygusal. Ama biliyorsunuz duygusallıktan çok bahsettik. Aşk olabilir. Ama seni ne diri tok tutacaksa onunla alakalı da olur. Maddesel dünyanızda, duygusal dünyanızda da şansınız 180 derece dönüyor diyebiliriz. Evet, zaten şurada bakın böyle bir aşıklar kartı var. Aşkın binlerce tane dili vardır. Birazcık sanki burada el ele diz dize olacağınız bir insan var. Sanki biraz gözler konuşacak gibi. Yani illa çok böyle dile getirmesi gerekmiyor. Yani beden diliyle de anlatabilecek, gösterebilecek bir insan var. Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Şimdi yani öyle olay öyle bir yere çevrildi geldik. Yani hani duygulardı, hani şöyleydi derken olayınız bakın yine maddiyattan geçiyor gibi gözüktü. Yani evet, ben çok cömert ruhluyum. Aşkımı da, duygusallığımı da, yani bazı şeylerimi karşı tarafa akıtabiliyorum, gösterebiliyorum, verebiliyorum. Yani bunu sonsuza kadar devam ettirebilirim. Cömert ruhluyum bu konuda diyorsunuz. Ama karşı taraf sanki olayın birazcık maddi boyutunda kalmış gibi. Sıkıntıları maddi ise yine evet maddi durumlarını halletme hali var. Ama birazcık korktuğu şeyler de var. Yani nasıl derseniz beklentilerinizi karşılayıp karşılayamama noktasında sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bakın zırhını kuşanıp gelmiş. Evet. Sen de zaten karşılığını, bir şeylerin karşılığını görüp görmemek arasında kalmışsın. Ama işte duygusallıklar ön planda. Yani maddi şeyler geçilecek diye hissettim. Bakın aşk var. Yani bu ilişkinize karmaşa, sıkıntı yaratan maddiyatsa onun son bulma halini söyleyelim. Evet sevgili dostlar böyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyelim. Diğer açılımlarımızda görüşürüz.